Şunu söylüyorum aslında. İslam medeniyet tarihinde iki büyük kriz yaşadık biz. 13. 14. yüzyıllarda yaşadığımız birinci medeniyet krizi. Şu an ikincisini yaşıyoruz. Birinci krizi ilim sütununda alim olarak Gazali'nin, irfan sütununda arif olarak İbn Arabi Hazretleri'nin, hikmet sütununda tarihin hikmetinin, hikmetlerinin, ruhunun, felsefesinin kavranması sürecinde gösterdiği performansla İbni Hakim olarak İbni Haldun'un üçünün birden ortaya koyduğu fikri birikimi, krizi aşmamızı sağlayan fikri birikimi bugün ikinci krizi aşmamızı sağlayabilecek ölçüde ve ölçekte tek başına Bediüzzaman ortaya koymuştur. Bediüzzaman ortaya koymuştur. Ben nurcu değilim. Yani buradan pat diye böyle bir şey çıkarmayın. Yani böyle bu adam geldi nurculuk propagandası yapıyor falan diye. Nurcu değilim. Ama şunu biliyorum. Bediüzzaman'ın üç Said'den bahsedilir değil mi? Üç said. Birinci said, ikinci said, üçüncü said. Birinci said ilim sütununa denk gelir. İkinci said irfan sütununa denk gelir. Üçüncü said hikmet sütununa denk gelir. Tek başına sözünü ettiğim birinci krizde üç büyük sembol şahsiyetin üçünün birden yaptığı şeyi Bediüzzaman Hazretleri tek başına şu an yapmıştır. Önümüzde metin var. O metni oturup deşifre etmemiz lazım. O metni oturup deşifre edecek bir çileye sahip olmamız lazım. Bir fikir çilesi, bir oluş çilesi, bir varoluş çilesi çekmemiz lazım. Uykularımızın kaçması lazım. Yani biz nasıl uyuyoruz ben anlayamıyorum. Yani nasıl uyuyabiliyoruz gerçekten ben anlayamıyorum.